Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Şevval Altuğ, YouTube'un yeni üyesiyim. Şimdi sizlere kendimi tanıtacağım ve sonra videomu anlatacağım. Benim adım Şevval Altuğ. İstanbul Fatih doğumluyum. Fatih'te yaşıyorum, İstanbul Fatih'te. 10 yaşındayım. Doğum yılım 2008. Kısacası 14.01.2008 doğumluyum. Bir daha dediğim gibi YouTube'un yeni üyesiyim ve ilk videomu şimdi yapacağım. Şimdi size çekeceğim videoyu anlatayım. Biz şu an annemle Enes Batur'un Hayal Mi Gerçek Mi filmine gidiyoruz. Annemi de tanıtayım. Gördüğünüz gibi Yasemin Altuğ. O benim annem. Ben annemi çok seviyorum. Lütfen siz de annenizi sevin ve onları hiç üzmeyin. Şimdi biz Historia'ya gidiyoruz filme girmek için. Saat 2'de başlıyor. Biz biletlerimizi internetten almıştık. Onun için ayrıca bilet almamıza gerek kalmayacak. Şu an arabalar önümüzde ve biz geçmiyoruz. Fragmanı izledim Enes Batur'un filmini. Bence gayet güzel bir film. Zaten filmden çıkınca da size kısa bir özetlerim. Ya da siz gideceksiniz, özetlemem, sadece değerlendirme yaparım yani. <laughs> Şimdi nerede kalmıştık? Ben fragmanı izledim. Gayet beğendim. Son YouTuber'ların tepkilerine baktım. Onlar da mutlaka gidin dedi. Sonra yorumlara baktım. Ben gittim, çok güzeldi. Siz de gidin bence dedi. Bence gidebilenler gitsin falan filan. Yani çoğunlukla herkes sevmiş. Kısacası ben de sevebilirim. Çünkü ben Enes Batur hayranıyım. En büyük hayalim Enes Batur'la görüşmek kalmıştır. Ama olamadım. <laughs> Bir görüşemedim onunla. Çünkü meğer Antalya'da yaşıyormuş ve ben bunu bilmiyordum. Bak. <laughs> Hayranı. Ben hayranıyım. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bu da bir ayrıntıdan kaçma. <laughs> Şu an heyecandan konuşamıyorum çünkü ilk videom. Lütfen kusura bakmayın. Evet anne, sen bir şey demeyecek misin? Yeni YouTube kanalı açtım.
Yok demeyeceğim. Yeni kanalın kutlu
<laughs> Ve ilk videom şu an. <laughs>
Bol takipçin olsun.
Bol takipçim olsun ve bol görüntülemeler ile beğenmeler olsun. Aynı şekilde aboneler de. Yeni başladığım için şimdi herkes beni görmez tabii. Onun için biraz umutsuzum. <laughs> Yani şu büyük ihtimal şöyle başlayacak benim aboneliklerim ve görüntülemelerim. Facebook'ta ya da Instagram'da paylaşacağım. Ve bunu görenler de benim kanalıma gelip bana abone olup videolarımı beğenecekler. İlk başta böyle başlanır bence. Çünkü şu an pek kişi beni tanımıyor. <laughs> İlk videom olduğu için ve YouTube'da yeni olduğum için de biraz takıntı olabilir. Ama sıkıntı yok. Önemli olan eğlenmek, eğlendirmek, mutlu etmek. Bana göre. Çünkü video çekerken ben mutlu oluyorum. Benim mesela bir sayfam var. Bir sürü kişi orada beni beğeniyor. Eğer oradan bir paylaşım yaparsam belki bazı orada kişiler beni takip edebilir. Yani kısaca abone olabilir. Sayfamın adı Nefis Tarifler. Siz de girebilirsiniz. Şimdi pek video paylaşmıyorum, yemek videoları. Çünkü bir yerden alıp paylaşıyorum. YouTube kanalı açtığım için işler sıkışıyor biraz. Bir yandan benim de tabii çocuk olmak zor. Bir sürü işim var. 15 tatildeyiz. Ödevler var. Gözme tozma var. Tabii sonra ödevlerin yanı sıra çalışmak var. Video çekmek var. Sayfamda onları paylaşmak var. YouTube'a video yüklemek var. Oo, benim bir sürü işim var valla. <laughs> Onun için uzun süre video gönderemezsem lütfen kusura bakmayın. Çok kusurum var benim çünkü. <laughs> Evet anne sen sustun. İnsan bir konuşuyor. Merhaba ben Yasemin Altuğ der.
Sen takipçilerinle konuşuyorsun ya.
Evet, beni takip eden şu an hiç kimse yok ama. <laughs> Yani takip eden yok. Abone olan yok. Yeni açtığım için şu an ilk videomu çekiyorum, onlar yok. Instagram'dan da canlı yaparız. <laughs> Ya da Facebook'tan.
Instagram'dan canlı oluyor.
Evet.
Kapat onu.
Ama olmaz yani. Şimdi değil. Ama YouTube kanalımın herkes bilmek zorunda mı?
Ne?
Herkes YouTube kanalımı bilsin mi? Yani teyzem, anneannem, halam biliyor zaten. Evet, sence? Buraya mı girecektim?
Şevval, elif kolum ya gir. Koluma gir.
Koluma mı gireyim? Anne konuşacak lafım kalmadı. Sen konuş.
Gidiyor.
Dıdıdın.
Merhaba.
Sadece o kadar mı diyeceksin? İnsan merhaba der.
Merhaba.
Ben Şevval'in annesiyim der.
Ben Şevval'in annesiyim.
Benden mi komut alıyorsun?
Ne?
Benden mi komut alıyorsun?
Evet, senden komut alıyorum.
<laughs> Buna cevap istememiştim. Sadece sormuştum.
<laughs> Bitirmeyi düşünmüyor musun?
Şu an ben senin ağzını görüyorum. Sadece biliyor musun? Çok komik gözüküyorsun bence.
Bitirmeyi düşünmüyor musun?
Videoyu bitirmeyi düşünmüyorum ben. Ya AVM'de videoyu başlatırım. Olur mu? Şimdi yürüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayaklarım burada. Görmüyorsunuz belki. Değil mi? Allah ya Allah ya bismillah. Kulaklık kulağımdan bir şey.
Dur. Dur.
Her şey ani oluyor.
Şevval telefonla şey yapayım derken ezileceğiz ha.
Hayat fani, her
Sen git yavaş yavaş.
hayat.
Sola geç şimdi. Dur orada.
Bir lafımı tamamlatmadın.
Şevval kaçırma hayvanları.
Bir şey diyecektim sana Allah'tan değil mi? Sen kaçırıyorsun şu an.
Hadi.
Hayat ani, her şey fani anneciğim.
Ver kulaklığı.
Al kulaklığı. Ver kulaklığı, al kulaklığı. Açıyorum kafamı. Saçlarımı görsün.
Açma.
Niye?
Yürü Şevval.
Şu an yürüyorum. Evet doğru görüyorsun Yasemin. Yürüyorum. Hayır Yasemin sus. Yürüyorum. Hayır konuşma istemiyorum. Yürüyorum.
Şevval.
<laughs> Evet annem kızınca böyle yapıyor. Şevval. İlk önce uyarı veriyor bana. Şevval diye. Öyle konuşuyor. Uyarı vermek zorunda. Yoksa ben onunla küseyim. Şaka, anne küsülmez. Çünkü annen seni doğururken sen ona küsseydin şu an annen karnında kalırdı. Nasıl ama? <laughs>
Güzel. Harika.
Ben dünyaya gelmeyeceğim, küstüm sana. Adımı Şevval koymayacaksın. Küstüm sana, çıkmıyor mu karnından, var mı? <laughs> Ama adımı seviyorum yani. Adım güzel bir şey. Adım güzel bir şey değil aslında. Ad güzel bir şey. Kısa isim. Anne ben niye konuşamıyorum? <laughs> Kışa şaşı işim diyorum.
Dur.
Ben hocama ne diyorum biliyor musun?
Dur.
Neredesin?
Of anne ya. Bakın geldik. Historia camı. Görüyor musun?
Sigara zaten çekmeden.
<laughs> Zaten dedim ki saat 13:31.
Var mı?
Oha, çok az var. 39 dakika var. Ay 29 dakika, pardon, 29 dakika. İşte size Historia. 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 Üstümdekilerini görünce şaşıracaksınız. Aslında şimdi şöyle bir şey var. Biz sinemayla... Aa anne, biz filme telefonla gireceğiz. Ama video çekemeyeceğimiz için
Kapat onu.
durduracağım. Bekleyin arkadaşlar, şeyler getireceğiz. Bir.